Kare. Sen de o zaman o kadar bir yere bak.
Tamam, karameli bir yere mi bağlayayım? Dur, kakasını yapıyor karamel. Ay. Poşetle alacağız şimdi onu. Hadi koş, topunu getir. Evet. Koş. Karamel bekle. Karamel bekle. Karamel buraya gel. Karamel gel buraya. Karamel buraya gel. Gel biraz açayım seni. Hadi gel buraya. Karameli bıraktım Masal. Karameli bıraktım.
Ama bir yere bağlı demiştim.
Hayır, birazcık serbest kalsın ki enerjisini atsın, koşsun. Değil mi?
Evet karamel koş. Hadi gel oynayalım. Onları da oraya koy. Onu öyle mi alacaksın?
Evet.
Elim pislenmesin diye mi?
Evet, elim pislenmesin diye böyle alıyoruz.
At hadi.
Bunu, bunu tutar mısın?
Tamam at hadi.
Tamam, atacağım. Önce ağzını bağlamamız lazım onun.
Ağzını bağladın mı?
Hı hı. Böyle bağlıyoruz. Atıyoruz.
İçine mi bağladın?
Evet, içine bağladım.
Hı.
Sen, sen bana ne söz vermiştin?
Ne?
Artık korkunç şeyler izlemeyeceğiz, değil mi?
Evet. Ben korkunç şey izlemeyeceğim demiştim.
Hı hı.
Yanlış dedim.
Hı hı. Evet.
Korkunç şey mi dedim ben? Baba. Hadi baba biz bunları bunu buraya koyayım.
Evet, hadi. Hadi at bakalım.
Bak sen telefonu buraya
Tamam. Tamam, karamel, karamel gitmesin. Ara sıra karamele de kontrol edelim, tamam mı?
Tamam. Bak telefonu oraya koy. Baba ver telefonu.
Tele, telefon bende dursun, tamam.
Ama tek elinle oynama.
O, ben ben iki elimle de oynarım. Ayak oynayalım bir de.
Hayır, ayak e, olmaz.
Ayak olmaz mı? O zaman telefonu buraya koyalım. Tamam mı? Sana baksın bu telefon. Bakalım nereye koyalım.
Zaten evet.
Tamam mı? Tamam, buraya koyalım. Karamel.
Adın ne senin güzel kız?
Karamel nerede Masal? Karamele bakıyor musun?
Adın ne senin?
Ben karameli alıp geliyorum. Ha burada tamam geldi bak.
Hemen
Adın ne senin? Adın ne?
Dedeye adını söylesene.
Söyle.
He?
Söyle.
Ama çok ayıp dedeye adını söylemiyorsun.
Mada.
Karamel buraya gel.
Ay yavaş.
Arya Masal. <laughs> Söyledi Arya Masal.
Adın? Ee, iyi maşallah. Sizin çocuk değil mi?
Evet.
Allah var.
Amin cümlemizinkini. Efendim kızım.
Siz neyle uğraşıyorsunuz?
Suyu. Elçilikte çalışıyorum ben.
Hangi elçilik?
Güney Sudan. Güney Sudan.
Nerede?
Sudan.
Sudan.
Güney Sudan.
Sudan karma karışık şimdi. Kıyamet.
Orası bizim taraf değil. Güney Sudan bir de Sudan var. Sudan çok karışık.
Öyle mi?
Bakıyorum. Karamel bak, masala bak karamel.
Birbirlerini yiyorlar ya.
Maalesef.
Sudan ikiye mi ayrılmış?
O çok oldu.